A3 Sportback Advanced Turbo. Gövde tipi hatchback olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde dehşet bir motoru var. Bu motora 360 Nm'lik bir tork eşlik ediyor. Kısaca A3 Sportback tam bir performans canavarı. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 222 km. Bu motora rağmen sadece 5 litre yakıt tüketiyor araç. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı 387.000 TL. Audi A3 Sedan S-Line 30 Turbo. Gövde tipi sedan olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 110 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 10 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 210 km. A3 Sedan sadece 4.5 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı 407.000 TL. Audi Q2 Advanced 35 Turbo. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8.6 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 218 km. Araç 5.25 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı 417.000 TL. Citroen C5 Aircross Fieldbolt 1.5. Gövde tipi SUV olan D segmenti dizel yakıtlı araç otomatik vitesli. Otomobilin 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10.4 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 189 km. Otomobil 4.2 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı 354.000 TL. Mini Cooper Cabrio Signature 1.5. Gövde tipi kabrio olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 136 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 8.8 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 208 km. Araç 5.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 405.000 TL'ye denk geliyor.
Cupra Formentor 1.5. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 8.9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 203 km. Otomobil 5.75 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 415.000 TL. DS7 Crossback Performance Line. Gövde tipi SUV olan E segmenti dizel yakıtlı araç otomatik vitesli. Otomobilin 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 11.9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 195 km. Otomobil 3.95 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 420.000 TL'ye denk geliyor. Honda CR-V Elegance 1.5. Gövde tipi SUV olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 193 beygir gücünde devasa bir motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 7 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 200 km. Araç 7.4 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 430.000 TL. Hyundai Tucson Prime 1.6. Gövde tipi SUV olan C segmenti dizel yakıtlı araç otomatik vitesli. Otomobilin 136 beygir gücünde bir motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 11.4 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 180 km. Araç 6.2 litre yakıt tüketiyor. Tucson'un ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 382.000 TL'ye denk geliyor. Jeep Compass Longitude S1. Gövde tipi SUV olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.2 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 199 km. Araç 7 litre yakıt tüketiyor. Jeep Compass'ın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 412.000 TL'ye denk geliyor. Jeep Renegade Limited 1.3. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.4 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 196 km. Araç 6.2 litre yakıt tüketiyor. Renegade'in ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 340.000 TL.
Kia Xceed Prestige 4x2. Gövde tipi SUV olan C segmenti dizel yakıtlı araç manuel vitesli. Otomobilin 136 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 196 kilometre. Araç 4.5 litre yakıt tüketiyor. Kia Xceed'in ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 423.000 TL'ye denk geliyor. Mazda CX-5 PowerSense. Gövde tipi SUV olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 165 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10.3 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 188 km. Araç 6.5 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı 425.000 TL. Mercedes AMG A200. Gövde tipi sedan olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 163 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8.1 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 230 km. Araç 5.7 litre yakıt tüketiyor. AMG A200'ün ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 395.000 TL'ye denk geliyor. Mercedes B Progressive. Gövde tipi MPV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 136 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 212 km. Otomobil 5.8 litre yakıt tüketiyor. Mercedes B Progressive'in ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 375.000 TL'ye denk geliyor. Nissan Qashqai Spypack 1.3. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 158 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 212 km. Otomobil 5.8 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 375.000 TL. Opel Grandland X Edition 1.2. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 130 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10.9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 188 km. Otomobil 5.7 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 386.000 TL'ye denk geliyor.
Opel Insignia Grand Sport Edition 1.5. Gövde tipi sedan olan D segmenti dizel yakıtlı araç otomatik vitesli. Otomobilin 122 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 12.2 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 200 km. Araç 4.55 litre yakıt tüketiyor. Opel Insignia'nın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 384.000 TL. Opel Mokka Elegance 1.2. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 130 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 200 km. Araç 5.1 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 320.000 TL'ye denk geliyor. Peugeot 3008 Active Prime 1.2 PureTech. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 122 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 9 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 188 km. Araç 5.5 litre yakıt tüketiyor. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 365.000 TL'ye denk geliyor. Peugeot 508 Prime 1.6 PureTech. Gövde tipi sedan olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 180 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.7 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 225 km. Otomobil 6 litre yakıt tüketiyor. Peugeot 508'in ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 372.000 TL. Seat Ateca Experience 1.5. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8.6 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 200 km. Otomobil 5.7 litre yakıt tüketiyor. Seat Ateca'nın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 375.000 TL. Skoda Karoq Premium 1.5. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 8.6 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 203 km. Araç 5.9 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 400.000 TL.
Skoda Superb Comfort Plus 1.5. Gövde tipi sedan olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 150 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.2 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 220 km. Otomobil 5.6 litre yakıt tüketiyor. Skoda Superb'nin ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 381.000 TL'ye denk geliyor. Skoda Octavia Elite 1.0. Gövde tipi sedan olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 110 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10.5 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 208 km. Otomobil 4.5 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı 335.000 TL. SsangYong Korando Limited 1.5. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 163 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 10 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 193 km. Otomobil 7.3 litre yakıt tüketiyor. Korando'nun ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 345.000 TL. Suzuki Jimny GLX 1.5. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 102 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 11 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 140 km. Otomobil 7.7 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 358.000 TL. Volvo XC40 Inscription T3. Gövde tipi SUV olan C segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 163 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 9.6 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 210 km. Otomobil 8 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 379.000 TL. Volkswagen Passat Business 1.5. Gövde tipi sedan olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Otomobilin 150 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8.7 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 220 km. Otomobil 5.5 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 408.000 TL'ye denk geliyor.
Volkswagen T-Roc Highline 1.5. Gövde tipi SUV olan B segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 150 beygir gücünde motoru bulunuyor. Sıfırdan 100'e hızlanmasını 8.4 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 205 km. Otomobil 5.9 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 385.000 TL. Volkswagen Tiguan Life 1.5. Gövde tipi SUV olan D segmenti benzinli araç otomatik vitesli. Aracın 150 beygir gücünde motoru var. Sıfırdan 100'e hızlanmasını sadece 8.8 saniyede gerçekleştiren aracın maksimum hızı da saatte 202 km. Otomobil 5.8 litre yakıt tüketiyor. Aracın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 410.000 TL'ye denk geliyor.